Şimdi sevgili hemşehrilerim, evet, siyaset yapma günü değil. Gerçekten değil. Ama siyasetin dışında milletin vekili olarak, sizin vekiliniz olarak da ben milletimi bilgilendirmek, yaşananları anlatmak durumundayım. Bu depremde ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Biz ülke olarak bu yaraları sarmanın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezimiz başta olmak üzere belediyelerimizle birlikte bu yaraları sarmak girişiminde bulunurken maalesef devletin bazı organları bizim bu yaraları sarmamıza müdahale etmiştir. Araçlarımız illerin girişinde durdurulmuştur. AFAD biz dağıtacağız deyip tırlar, kamyonlar kentlerin girişinde günlerce, saatlerce beklemiş. Bir taraftan da insanlarımız aç, açlık ve sefalet içinde beklemekteydi. Maalesef bunlarla da karşılaştık. Bu depremde birincisi arama kurtarma eksikliği vardı. İkincisi alet ve ekipman eksikliği vardı. Ve bu gecikmede binlerce insanımız maalesef enkazın altında kaldı. Müdahale edilemediği için çok sayıda vatandaşımız öldü. Bugünkü resmi kayıtlara bakacak olursak kırk beş bin civarında söyleniyor. Oysa gerçek rakamların çok çok daha yüksek olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani siyasetin ötesinde yapılması gerekenleri biz yapmaya çalıştık, vatandaşlarımıza direkt ulaşmaya çalıştık. Şimdi geldiğimiz noktada Türkiye'de tek adam sisteminin ne hale geldiğini çarpık örnekleriyle sizlere anlatmak istiyorum. Bakınız, Türkiye'de yardım yapmak adına kurulan iki tane kuruluş var. Yasalarla ve anayasayla bütünleşmiş. Türkiye'de yardım için kurulmuş ancak yardıma ihtiyacı olan kurum adı. Biri AFAD, diğeri Kızılay. Yardım etmesi gerekirken şu anda yardıma muhtaç duruma düşmüş iki tane kuruluş var. Peki bunları kim yönetiyor? Kimler yönetiyor? AFAD bildiğiniz üzere İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir kuruluş. Peki Kızılay, sizlerin on lira, beş lira nakdi aynı yardım yaptığınız Kızılay'ın genel durumunu bir değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Kızılay Genel Müdürlüğü diyoruz, sadece deniliyor. Ama Kızılay'ın içerisinde on iki tane ayrı şirket var. on iki ayrı şirketin genel müdürü var. on iki ayrı şirketin yönetim kurulu var. on iki ayrı şirketten maaş alanlar var. Kızılay'a bağlı Çadır Üretim Tesisi A Ş'nin genel müdürüyle bizzat konuşmuş diyorum size şimdi. Kendisini aradım.
iki bin yirmi yılında İzmir depreminden sonra Kızılay'a bağlı iki tane çadır üretim tesisi var. Bu tesisler çalışıyor mu? yüzde on, yüzde yirmi rentable bir şekilde çalıştığını söyledi. Peki iki bin yirmi iki bin yirmi üç arası depreme kadar bu tesisler AFAD'a çadır sattı mı? Hayır, bir tane satmadı. Bunu Sayın Genel Müdür söylüyor. Bakınız arkadaşlar, AFAD Genel Müdürlüğü iki bin on dokuz depremi, İzmir depreminden sonra bir tek çadır siparişi Kızılay'a vermemiş, bir tane çadır Kızılay'dan almamış. Peki ne yapmış AFAD Genel Müdürlüğü? iki bin yirmi iki yılının Kasım ayında bir ihale yapmış, çadır ihalesi. Bu ihaleye Kızılay da katılmış. Fakat AFAD Genel Müdürlüğü almış olduğu karar gereğince yandaş bir şirkete bu ihaleyi vermiş. iki bin yirmi iki Kasım ayında yerel ve ulusal basında duyamayacağınız şeyleri söylüyorum sevgili hemşehrilerim size. Ve bu ihaleyi alan yandaş şirket depremin olduğu güne kadar bir tek çadır teslim etmemiş. Depremin olduğu güne kadar bir tek çadır teslim etmemiş. Deprem gününden bugüne kadar da çadır teslim etti mi etmedi mi meçhuldür. üç yıl süreyle AFAD'dan, Kızılay'dan AFAD'a bir tek çadır üretimi yapılmamış. Orada iki tane tesis boş duruyor. İki tane tesiste çalışanların maaşları veriliyor. Ama maalesef Kızılay üretim, çadır üretim tesisi AFAD'a bir tek çadır satmıyor. Türkiye'nin böyle bir gerçeğini sizle paylaşmak durumundayız. <clears throat> Peki daha sonra ne oluyor depremden sonra? Ne oluyor? İşte bu şirket anlayışı, bir vatandaşı, yurttaşı müşteri görme anlayışı yüzünden AFAD bu çadırlara el koyması gerekirken belki de Kızılay'daki çadırlara, Kızılay yine işi ticari olarak düşünüyor ve elindeki çadırları başta Ahbap dostluğuna ve diğer kuruluşlara satabiliyor arkadaşlar. Türkiye'deki çürümüşlüğün, Türkiye'deki kokuşmuşluğun ne halde geldiğinin en somut örneğini görmüş oluyoruz. Ee, ve çadır ve aynı zamanda konteyner fabrikası var. Kızılay'ın Malatya'da konteyner fabrikası var. Ankara'da iki tane çadır üretim fabrikası var. Resmi olmayan bilgilere göre çadırın dışında da başta kan, e, gıda yardımlarında yapılan yardımları parayla sattığı konuşuluyor. Önümüzdeki günlerde o da tespit edilir diye düşünüyorum. Evet. Türkiye'de Demokrasinin varlığını içine sindiremeyen bir siyasi iktidarla karşı karşıyayız. İradeyle, tek adamla karşı karşıyayız. Eğer siz ülkenin Cumhurbaşkanı olarak, A K P Genel Başkanı olarak tam caminin dibinde, caminin içinde siyaset yapıyorsanız, bu hakkınız olduğuna inanıyorsanız, bir stadyumda bir vatandaşımızın ve vatandaşlarımızın sizin yaptığınız uygulamalardan dolayı bulunduğu rahatsızlıktan dolayı istifaya davet ediyorsa burada saygı duymak zorundasınız. Yani e, zannediyorum arkadan başka soru gelir gelmez bilmiyorum ama işte dünkü Beşiktaş maçı sonrası M H P lideri Devlet Bahçeli Beşiktaş Yönetim Kurulu üyeliğinden istifa etmiş.
Hı hı. Evet.
Üyeliğinden değil mi? Pardon.
Evet.
Normal üyeliğinden herhalde.
Ve gerekli tedbirlerin alınacağına dair söylemleri var.
E, yani ne diyelim? Beşiktaş kurtuldu. Darısı tüm Türkiye'nin başına diyorum.